Elini ısırabilir abi biraz.
Avucumuzdan kaçar gider ama.
Onu toplu anlatacağız galiba.
Aynen toplu. Biz onu görüntü verdik.
Merhaba, ismim Pınar Gitmez. Muğla Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nda biyolog olarak görev yapmaktayım. Tahripkar zararlı, karantina altında olan turunçgil uzun antenli böceği Köyceğiz ilçemizde Mayıs ayının ortalarında tespit edildi. İlçemizin şehir merkezinde ana yol üzerindeki iki çınar ağacında tespit edildi bu. Ve ardından İlçe Tarım Müdürlüğü diğer enfekte ağaçları araştırdı ve bunları işaretledi. Bu plan doğrultusunda da ağaçların gövdelerine, gövde kalınlıklarına uygun sayıda matkapla delikler açıp sipermetrin ve lambda silotrin ilaçlarıyla müdahale ettik, enjekte ettik. Üzerlerini macunla kapattık ve etrafını jutla sararak larvaların çıkışını önlemek istedik. Bu şekilde 15 ağacın ilaçlamasına başlanıldı. Takipleri yapılacak. Yine vatandaşlarımızın da bu böcekle narenciyede ya da çınar ağaçlarında, diğer meyve ağaçlarında karşılaştıklarında Büyükşehir Belediyesi'ne, ilçe belediyelerine, İl Tarım Müdürlüğü'ne, ilçe tarım müdürlüklerine bildirmesini önemli rica ederiz. Bu gibi durumlarda gerekli önlemler için işlemler yapılacaktır. 2014'te Türkiye'de ilk defa görülüyor bu İstanbul'da. Zaten hemen karantinaya alınıyor. Ardından 2020 senesine kadar Bartın, Karabük, Antalya illerinde de gözlemleniyor. O zamandan bugüne eradikasyon çalışmaları, yani imha etmek, yok etmekle ilgili çalışmalar devam ediyor. Maalesef bu sene Köyceğiz ilçemizde şehir merkezinde görüldükten sonra bununla ilgili çalışmalarımızı başlattık bu şekilde. Ve polifag bir böcek bu. Yani çoklu konukçu kullanıyor. Çınar ağacı, elma ağacı, armut ağacı, akçaağaç, karaağaç, fındık ağacı, narenciye. Bu böcek çene yapısı çok güçlü, tahripkar bir zararlı. Çınar ağacının o sert kabuğunu kabuğu spiral şeklinde oyarak çıkabiliyor. Larvalarını bırakıyor ağacın üzerine ve orada bir çürüme başlıyor. Ve larvalarını bıraktıktan sonra 4 mevsim o larvaların gelişimi orada devam ediyor. Yani bir kurt gibi ağacı kemirmeye başlıyor.
Ardından ne zaman Mayıs ayının ortalarından Ağustos'un sonuna kadar ergin böcekler daha büyük delikler açarak ağaçtan dışarıya çıkıp yayılmaya başlıyorlar. Yani ağacı en başından itibaren tahrip etmeye başlıyor. İletim demeti içinde yeterli besin akışları olmadığı için ağaç yapraklarında sararmalar, çürümeler, dökülmeler meydana geliyor. Bunun için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz önlem alabilmek adına.